Azerbaycan'dan selamlar. Bugün Gebele şehrindeyiz Azerbaycan'ın. Burada FAO projesi ile ilgili örnek bahçeler oluşturmak üzere uygun kişileri, üreticileri seçmeye çalışıyoruz. Buradaki mesafe 10 çarpı 10 metre. Ama neredeyse dikkat ederseniz arası kapanmış ocakların. Çünkü toprak çok uygun. Çok güzel bir gelişme var. Yani toprak çok uygun, iklim çok uygun. Dolayısıyla fındıkların gelişme kuvveti de çok iyi. Bununla birlikte ocaklardaki dal sayısı çok fazla ve bazı yanlış uygulamalar var. Mesela hayvan gübresini ocağın hemen içine koyanlar var ya da hemen ocağın dip kısmına bırakanlar var. Diğer taraftan dallar daha yüksekten kesiliyor. Hem çok sayıda dal olduğu gibi hem de yüksekten kesim yapıyorlar. Bakın, hayvan gübresi ocağın hemen kenarına konulmuş. Daha sonra bir kısmını içine bırakıyorlar. Tabii ki bu yanlış bir uygulama. Maalesef burada yanlış bir uygulamada yaprakları topluyorlar ve bunları yakıyorlar. Bakın, burada toplanmış, yakılmak üzere hazırlanmış olan bir yığını görüyoruz. Bu gece de don olayı olmuş, sular donmuş. Burada da birkaç gün öncesinde yakılan yaprakların olduğu yeri görüyoruz, yığını görüyoruz. Bu yanlış uygulamaları tabii ki bu FAO projesiyle birlikte düzeltmeye çalışacağız. Ve burada daha iyi bir budama, gübreleme, sulama, her türlü kültürel işlemleri öğretmeye çalışıyoruz. Burada arıcılık da yapılıyor. Bu Gebele şehri özellikle biraz daha rakım olaraktan daha yüksek bir şehir ve burada çok sayıda kestane ağaçları da var. Buradaki arı peteklerini, kovanları da görüyorsunuz. Burada biz kestane çiçeğinden hem insanların faydalanmasını hem de arılar için de bir özellikle ilkbahar beslenmesinde de kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Umarım bu FAO projesi Azerbaycan fındık yetiştiriciliğinin geliştirilmesi için güzel örnek bir proje olur ve çok faydalı işler yapılır. Umut ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Azerbaycan'dan selamlar.